Haber Sözlüğü'nün yeni bölümünden herkese merhaba, ben Berna. Pandemiden sonra her pazar olduğu gibi bugün de haberlerde görüp de aklımıza takılan kelimelere beraber bakıyor olacağız. Hadi başlayalım. Arapça kökenli olan bu kelime Cumhurbaşkanı tweetini okurken karşıma çıktı.
Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile
Bani kelimesi Arapçada bina kurmak, inşa etmekten geliyor. Türkçe'de ise kurucu kimse, yapan kimse demek. Yani bu tweette bani, Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk anlamında. Sıradaki kelimemiz ise son günlerde çok konuşulan bir ifadeyle alakalı. Önce bu ifade neymiş, kimden gelmiş beraber izleyelim.
Dünyaya geldiği andan itibaren şırıngayla çamaşır suyu, sıvı sabun enjekte etti.
Dezenfektanları vücuda enjekte edeceğimiz bir yol var mıdır?
Dezenfekte enjekte edemez miyiz diye soran Trump dünyada alay konusu oldu.
We continue to develop potential therapies. I see the disinfectant.
ABD Başkanı Trump'tan koronavirüsle ilgili ilginç bir önerme geldi. Dezenfektanları vücuda enjekte edebileceğimiz bir yol var mıdır dedi. Daha sonra bu cümlelerden kinaye yaptım diye bahsetti. Haber sözlüğünde de bu ifadedeki kelimeleri beraber incelemeye başlayalım. İlk olarak enjekte kelimesine bakalım. Enjekte etmek, enjeksiyon kelimesinin fiil hali. Fransızca enjeksiyon kelimesinden alıntı. Fransızcadan Latince içine atmak fiilinden gelmiş. Böylelikle kökenine Latince diyebiliriz. İlk anlamı vücutta damar, doku, kanal veya boşluk içine enjektör aracılığıyla sıvı veya ilaç verme. Halk arasında kullanılan başka bir anlamı ise iğne yapmak. Trump'ın ifadesine dikkat çeken bir diğer kelime ise kinaye. Arapçadan gelen bu sözcük, söylenmek isteneni doğrudan değil dolaylı yollardan söylemek demek. Bir diğer anlamı ise üstü kapalı, sitemli, dokunaklı söz. Son anlamına ise edebiyatta rastlıyoruz. Deyim ve atasözlerinde çok kullanılan kinaye aynı zamanda bir sözü hem gerçek hem de mecaz anlamda kullanmak demek. Haber sözlüğünde dördüncü kelimemiz resen. Arapçada res yani baş anlamına geliyor. Res'nin anlamı kimseye bağlı olmadan kendi başına demek. Hukukta kullanıldığında hakim veya karar verebilecek olan kimsenin bir isteğe bağlı olmadan kendisinin karar verme örneği gibi. RS'nin kullanımını günlük kullanımdan çok hukuk alanında görüyoruz. Son kelimemiz ise faş. Faş değil, okurken A harfini uzatarak okuyoruz. Faş. Faş, Farsçadan geliyor. Farsçadaki anlamı aşikar, açığa çıkan demek. Türkçeleşmiş anlamı ise gizli olanı açığa vurmak, ortaya dökmek, dile vermek anlamında. Faş etmekse bir sırrı meydana vurmak, açığa çıkarmak demek. Haber sözlüğünden de bu haftalık bu kadar. Her çarşamba 3 kelime ve her pazar 5 kelimenin anlamıyla RGB ekranındayız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aklınıza takılan kelimeleri bize iletmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Yeni bir programda görüşmek üzere.